Dışarıdaydı ya. Alamaz. Nerede? Sen benimsin kaptanım ya. Sen bir tanesin ya. <laughs>
Sen niye o yapıyorsun? O yapıyorsun ya. Geldi geldi. Bak buradayım buradayım.
Out. Out out. Oyna oyna siz de oyna. Faulünü at. Avantajını kullanamadı.
Kaleci ya. Kaleci ya.
Hocam ya.
Hayır hayır, kaleci çıkınca bu yandan vuruyor kardeşim. Pozisyona dikkat.
Hocam onun hatası ya.
Kurban oldum. Gel gel anlatayım. Gel anlatayım. Kaleci çıkıyor ya şimdi. Bak po pozisyon ama yandan vuruyor.
O da kapı çıkıyor hocam.
Kaleci havadayken dokunmazlığı var. Yerdeyken temas edebilirsin de. Tamam kardeşim.
Tamamdır.
İkisi aynı anda çıksa tamam diyeceğim. Kaleci. Heh. Kardeşim iyi misin?
Gel gel.
Heh. Şimdi o havalandığı için sen yandan gittin ya, o yüzden çaldım. Kale nasılsın?
İyi, sıkıntı yok.
İyi. Faulünü at. Umut'um kardeşim iyisin değil mi? Oyna.
Sakin. Bravo bravo bravo. Geldi.
Tamam, kalktı bayrak.
doksan dokuz offside'lar direkt.
Bayrak kalktı. Bayrak kalktı. O müdahale ettiği için kaldırıldı.
Gitmedi ki.
Şey işte, ama ilk müdahale etti. Ben de baktım. Kardeşim toplar dursun bundan sonra, tamam mı? Kesmiyorum. Tamam aslanım. Bir dahasına dikkat edelim aslanım.
Boşsun, kimse yok, boşsun.
Devam, devam, devam. Devam. Ta- tamam, tamam yapıyorsun, yok yok. Faul yok. Sakatlık yok. Kardeş hani gördüğümü veriyorum, itiraz yok. Oyna, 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 görüyorum, oyna.
üç dakika sonra bitireceğim. Bir şey mi var? Bekleriz kardeşim.
üç dakikada ya.
He, bekleriz yani. Sağlık her şeyden önemli. Belki kaçırmış olabilirim ama. Ters tarafta, ters taraftan çektiyse kaçırmış olabilirim. Sağ ol kardeşim.
Kaç dakika var hocam?
Bitireceğim birazdan. Aferin aslanım, güzel bir şuttu. Kale! Kale! Aferin, sen de güzel kurtardın. Tam doksana takıyordun ha. Ha, tam doksana takıyordun.
Kaleyi vuracak güzel.
<laughs> Güzel güzel. Hoşuma gitti. Out! Dışarıdan vurmuş. Out! Oyna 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 oyna. Tebrik ederim. Ne?
Yayın var mı?
Var.
Nerede?
Engin Bayram YouTube kanalından alabilirsiniz kardeşim.
Tamam.
Hem de destek ol kardeşimle.
Abone olurum.
He kardeşim sağ ol.
Bazı şeyleri görmüyorsun vallahi.
Gördüğümü veriyorum kardeşim.
Lan oğlum çok, çok doğru lan. Aynen öyle.
Ama ne, neye müdahale ediyorum biliyor musun? Ee, antrenman yapmanıza, oyunlarınıza.
Oynasın. Aynen.
Bazen dikkat,
Orası öyle doğru hocam.
İşte hocam aynen.
bazen dikkat edin şeye.
Kalecinin tamam gel. Bıraktığın topların
Dikkat edin şeye.
Ya çok hocam çok
bir şey demiyorum.
Ee, avantajı daha çok şey yapıyorum.
çok duran oyun sarmaz. Oyna aynen.
Ha, aynen aynen aynen.
Doğru yapıyoruz ona bir şey yok ama.
Onu gözeterek şey yapıyorum. Ama aslanım iyisiniz.
Sadece kalecinin kalecinin düşürdüğü yumrukla düşürdüğü.
Çok.
Hocam o biraz bana tebrik ederim vallahi.
Ben teşekkür ederim.
Ne görürsen bak şu an faul hakemlerden daha iyisin.
Allah.
Kur'an çarpsın.
Aynısını bize verdin ama
Sağ olasın
Bak
oraya verdim.
hocam.
yemin ediyorum sana çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
En azından iyi niyetli olmak çok önemli ya.
Aynen öyle. Ay aslanlarımız, biz sizi biz gençlerimize, geleceğimiz bunlar.
E tabii canım ya. Ne güzel, Allah razı olsun, Allah razı olsun. Çok
Sağ ol hocam. Çok sağ olasın. He kaçırdı. O şey de şaşırdı. Olur. Aslanım.
Sana çok güzel haberim var. Bir her pozisyon, her yeri çektim.
Söyle. Aslanım.
Ama uzaklaştırınca kötü çekiyor yani.
Tamam, tamam. Olur öyle şeyler.
Kale şurada içeri gidiyor, dışarı çıkıyor. Dışarıdan geliyor.
Ama sol ayakla nasıl top dışarıdan içeriye geliyor?
Şimdi bak uzak oluyor ya mesela.
Hı hı.
Bak kötü
Sol ayak attığı için zaten.
Tamam olsun, olsun yerim.
oluyor.
Ben hatta söyledim, sol ayakla maç yaptım.
Yerim olur arasında öyle şeyler olur. Taçtan şaşırdı.
Çok içeri.
Ya, herkes şaşırır. Herkes hata yapar.
İçeri gir. Şimdi bak şöyle ya. Şimdi şöyle çizgi düşün.
Şaşırmak normaldir.
Burada ya korner.
Şaşırabiliriz.
Vurdu top buradan şöyle dışarı çıktı.
Her
Oyuncu da geldi dışarıdan. Kendi dışarıda müdahale etti.
Ne? Olabilir. Hata tecrübe demektir. Hata yapacaksın ki bir şeyler öğreneceksin. Şimdi hata yaptın. Bundan sonra tacdan offside olmadığını kafana yazdın. Belki biliyordun da. Ben mesela ben bir hata yaptım. Sana onu anlatayım sana. Bir maç yönetiyorum. Out'tan da offside olmaz. Tacdan da offside olmaz. Out atılacak. Adamın birisi de barajdan da ileriye çıktı. Bariz dedim, aa bu eski kurtlardan dedim, bu kuralları biliyor. Kafamda bu düşünce var. Ama o an nasıl yardımcı hakemim o zaman.
Önce
Tak top atıldı, baktım bayrak havada.
Avuç çizgisine doğru topa geliyor.
Nasıl a kaldırdı.
Ben şeyi gördüm orada.
Bak o düşünce, bu kurt bak o out'tan offside olmayacak diye kafamda düşünürken tak bayrak havada kalktı.
Hani o çizgisine doğru için benim o topu dışarıdan geldi o yüzden.
Yani hepimiz hata yapıyoruz.
Hocam o ne? <laughs> He?
Kamera reisi. Kamera.
Vay anasını be.
Ne çekiyor ya?
Biz lig maçlarında görmedik onu ya.
<laughs>
Ne?
Lig maçlarında görmedik onu diyorum.
Yok zaten böyle bir şey yok.
He.
Kendi özel e, şeyi var arkadaşımızın.
YouTube kanalım var. Oraya çekiyorum hocam.
Sayfası var, oradan yayınlıyor maçları.
He, kendine şey yapıyorsun.
Evet.
Allah Allah, enteresan, güzel.
Hem gençliğe hizmet olsun. Spora
Çocuklar kendi
Güzel güzel.
şevk edelim gençleri.
seyrediyorlar. Maçları etüt etme imkanı oluyor.
Yo güzel, mantıklı. Sen şimdi bunun isteyen takımlara veriyorsun zaten.
Ya veriyorum veriyorum.
Tabii tabii.
Takımları da veriyorum.
Almanya'da bir iki hakem denedi.
Eyvallah sağ ol.
Almanya'da bir iki hakem denedi bunu Bundesliga'da. Sonra vazgeçtiler.
Değil mi ya? Çok güzel, mantıklı bir şey.
Yani zorunluluk yok, böyle bir şey yok.
Mantıklı bir şey evet.
Aslında dediğin gibi şey olur. Ben takımın hocası olsam bu maçın şeyini alırım senden, kaydını.
E veriyorum veriyorum. Takımlar istiyor veriyorum.
Alırım, bakarım işte nerede yanlış yaptık, nerede çocukları da izletirim, gösteririm.
Tabii tabii. Şimdi tabii şeyle aynı değil yani. Yukarıdan çekilen şeyle aynı değil. Açıyı belli bir yere gösteriyor ama neticede oyuncuların hareketlerle alakalı bir fikir edinebilirsiniz yani.
Tabii tabii.
Çok faydalı.
Tabii güzel bir şey, evet.
Siz de Pendik'ten mi geldiniz?
Yok, biz Kartal. Ben Kartal.
Yine uzak yani.
İcadiye mi?
Ha?
İcadiye mi?
Yani takım burası İcadiye.
İcadiye mavi beyaz değil miydi?
İcadiye mavi beyaz bu şey. Belediyenin verdiği antrenman şeyi, tişörtleri. O yüzden diyorum.
Çünkü ben şaşırdım dedim ya, İcadiye mavi beyaz.
Ha, İcadiye mavi beyaz.
Bir ara alırdım.
Siz hangi?
Oo hocam gelmiş ya.
Aslanlarım.
<laughs>
Çok iyisiniz. Çok iyisiniz. Moral yüksek.
Hocam vallahi orada faul yok bak, yemin ederim bak.
Oldu gördüğümü veriyorum.
Hocam, hocam Allah aşkına ya.
Siz de aynı fikirde olmak zorunda değilim.
Ya taştan offside kaldırıyor beni delendiriyor.
Aynen.
Ama <laughs> güzel. Takımı beğendim. Son dört beş maç takım aslanlar gibi güven veriyor. Çok güzel. Bir kardeşim vardı şöyle alıyor böyle devamlı. Şimdi sen var ya aslansın sen. Hayranım senin. Senin hayranınım. Aferin aslanım. Çok iyisin. Çok iyisin. <laughs>
Bravo hocam be.
Hocam bir ara oraya geldi.
Hı? Ya şey geldi ya, Allah'tan kamera kırılmadı ya. <laughs> Nefesimi kesti ama top.
Zaten en fazla takım şeyde.
Berat. Abi, al.
İlçe olarak en fazla takım. Karşıda Fatih ilçesi birinci sırada.
Çıkalım ya.
Tabii.
Hocam çıkalım. Aslanlarım güzel aynı şekilde. O doksana girseydi o var ya. Çok güzel olacaktı.
Kaleye atardım da atmadım.
Senin numaranı alıp o görüntüyü atacaktım sana. <laughs> Mükemmel bir tam doksandı ya. Engin Bayram YouTube kanalımda. Hı hı.
Kendinizi.
Hı hı. Kendi kanalım var.
Bakayım.
Ha evet yayında.
Yayında mı şu an?
Evet konuş. Alo.
Kaybediyoruz ama olsun.
Alsana.
He?
Konuşsana bir şeyler.
Gel gel gel.
Bu yayın mı?
Yayında yayında.
Neyse YouTube, YouTube kesitini at.
Hı hı. Siz başlıyorsunuz.
Biz başlıyoruz, biz onlar başlıyoruz.
Yok bir şey demedim kanka, sakin.
Bizimki diyor ya onlar başlıyor. Başarılar size de.
Aynı şekilde bir doksan bekliyorum kardeşim senden.
İnşallah.
Onun görüntüsünü almadan gitmeyeceğiz. Uzatsam maçı. <laughs>
Oğuz haydi Oğuz.